Bir gün böyle bundan 4-5 sene önce kız kardeşim, ya 3-4 sene önce tabii. Kız kardeşim abi dedi seninle dedi bir şey konuşabilir miyiz dedim. Vallahi dene amına koyayım yani konuşabiliyorsan dedim konuş. Mevzu bahis nedir? Abi dedi çok önemli. Allah herkese böyle kız kardeş nasip etsin bu arada. Allah razı olsun, tuttuğu altın olsun. Bir de şu okulu bitirse bir an önce götüme her ay 2000 lira girip duruyor, gözünü seveyim bak Allah aşkına ne yap ne et bu sene bitir okulu. Abi dedi benim sana söylemem gereken bir şey var. Dedim söyle bakalım.
Hayda.
Şimdi aklıma geliyor ama gözüm kesmiyor. Sonuçta üniversite 2'ye gidiyor yani o zamanlarda. Olması lazım yani. Tabii de işte insan hayvanız ya. Konduramıyor içine. Abi dedi benim sana söylemem gereken bir şey var. Dedim dur söyleme. Bekle biraz. Gittim kendime bir yeşil çay yaptım. 2 paket sigara içtim. Öyle geldim yanına. İşte şimdi söyle bakalım dedim. Abi dedi. Efendim dedim. Ay, geliyor aklıma gelip söyleyecek. O 3-4 saniyelik an tepkimi belirlemeye çalışıyorum. Hayvan mı olmam lazım? Medeni bir insan mı olmam lazım? Abi dedi ben dedi sağdan soldan dedi başkasından dedi duymanı kesinlikle dedi istemiyorum dedi. Sonuçta dedi bir arkadaşın görür dedi. Tanınan birisisin dedi. Biri gelir dedi söyler dedi. Benim dedi erkek arkadaşım var dedi. Dedim dışarı çık. Dışarı çık dedim. Dışarı çık. Kapıyı kapattı. Arkada şey çalıyor. Bile bile yandı yüreğim. Böyle beynimden aşağı kaynar yani tamam kız o zaman üniversite 2'ye gidiyor o zaman. Olması gayet normal ama yani ya, tabii ki olacak ama abisin ya ve ilk kez öyle bir şey oluyor. Benim kız kardeşim gözler 4 numaradır ders çalışmaktan. Biraz asosyalliğe yakın bir arkadaştır kendisi. Yani bütün hayatı ders çalışmakla. Şu anda zaten çok iyi bir üniversitede %50 burslu 2 bölüm birden okuyor. Bir tanesine hiç para vermiyoruz. Bölümlerin bir tanesi diyetisyenlik, diğeri İngilizce psikoloji. Ve ortalamalar 3.90 civarı. Ama şimdi hiç beklemiyorsun. Öyle bir şey gelince sonra gittim yanına. Hayvanız mayvanız ama medeniyetin de biraz beşiğinden geçmişiz yani. Ufaktan bir medeniyet kırıntıları var içimizde. Girdim yanına. Dedim beni düşünemiyorsun şu an o an için ama yapmaya çalışayım sana dedim. İlk öncelikle teşekkür ederim dedim. Bunu gelip dedim bana söylediğin için bu cesarette dedim bulunduğun için.
Adam, adam.
Ama elin ayağın titriyor.
Abi sen ne diyorsun manyak? Atacağım kendimi aşağı. Dedim bunu dedim bana söylediğin için dedim teşekkür ederim dedim.
Ben dedim standart abi konuşması. <laughs> Ben dedim senin dedim her zaman yanındayım, hiç canını sıkma. Ama dedim söyle ona.
<laughs>
<laughs> Benim dedim kardeşimi üzecek adamım falan filan bir sinyali yaptık. Çok üstüne düşmedim tabii ki. Ama şu anda herhalde 4-5 sene oldu. Çocuk da efendi bir çocuğa benziyor. Ama abi için zor bir durum tabii yani. Yani zor durumdan kasıt hani abi o senin kardeşin mi de bu kadardan beri yani yanında kız hep üstüne titremişsin, hep üstüne düşmüşsün.
Hiç çocukla konuştun mu abi?
Konuştum tabii, tanıştım. Çocuk efendi çocuk, Allah var yani delikanlı bir çocuk.
Sağlam mı peki şu an çocuk?
Nasıl sağlam? Niye? Yok niye döveyim çocuğu canım?
Dövdün mü ya?
Hayvan mıyız biz? Çocuk öyle bir çocuk değil yani. Çocuk bir kere şey çok çocuk ağır başlı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ağır başlı. O çok hoşuma gitti. Yani mesela hem saygılı hem de şey yavşak değil yani. Anladın mı?
Ha.
<laughs> Abicim yapsa mesela ben aşırı tutulurdum. Çocuk duruşunu da koruyor ama saygılı da yani çocuk. Mesela ben askere giderken sabahın köründe çocuk da gelmiş. Çok güzel bir hareket. Tabii ki yüz göz değilim. Görüşmüyorum, etmiyorum. Ama mesela o hareketini unutmam.
Adam, adam.
Askere gideceğim zaman. Ben bunları size niye anlatıyorum lan amına koyayım?
<laughs>
Şu an neden böyle bir ortama...
<laughs> Biraz geç oldu.
Evet, tuhaf bir ortam. Evet, ne bileyim öyle bir muhabbet sardı. Sohbet muhabbet taşaki. Evet, aktı aktı. Aktı aktı. Aktı.